Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi bir Honda Civic F C beş kasa kodlu örnekteki aracımız. Önce bir dış çekimlerini alalım, sonra ben size anlatmaya geçeceğim. Arkadaşlar aracımız iki bin yirmi bir model F C beş kasa koduyla bilinen Honda Civic bir altı i VTEC fabrikasyon L P G'li olan modelimiz. İlk başta gözümüze çarpan kısım farların değişmiş olduğu. Bunlar, e, iki bin on dokuz yılında L E D olarak gelmeye başladı. Önceki versiyonlarında hatırlıyorsunuzdur zaten. E, ilk bakışta göze çarpan kısım burası. Eco Executive yani virüs paketinde şurası siyah detaylarla geliyor. Önden, yani dıştan baktığınız zaman ilk anlaşıcı, anlayabileceğiniz kısmı orası oluyor. Sonrasında yan tarafına geçtiğimiz zaman, e, on altı inçlik jantlarımız var. E, smoke renginde. Beyaz renk ile gayet uyumlu ve güzel görünüyor dışarıdan baktığımız zaman. Yakın çekim alıyorum size rahat görebilin diye. Bildiğiniz gibi Honda bu araba piyasasında otuz bin liralık ekstra aksesuar satıyordu. E, almayanlar araba vermiyordu. Bildiğiniz gibi şu altta gördüğünüz şeritler, ön taraftaki, e, flapler. Aynı şekilde arkaya geldim. Arkada da bir flap'imiz var gördüğünüz gibi. Ve alt, arka taraftaki gördüğünüz gibi çift çıkış fake bunlar tabii ki. Egzoz çıkışları bunu paket halinde satıyorlar. Almayanlara satmıyorlardı. Ee, bu araba eklenti olarak bu şekilde geliyor. Bir dezavantaj olarak anahtardan bastığım zaman yukarı atmıyor bagajı. Şu şekilde. Aynı, aynı şekilde herhangi bir burada bir tuş buton da yok. Sadece arabanın içini açabiliyorsunuz ve dışarıdan açtığınız zaman anahtar vasıtasıyla şu şekilde dışarı atmıyor. Kendiniz kaldırmanız gerekiyor. Servis buna elektrikli malzeme takıp parasıyla satıyor. Burada bir tane gövde rengi spoiler var. Bunu siyah da satıyorlar. Gene bu taktıkları aksesuarla birlikte satıyorlar bunu aynı şekilde. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Sunroofumuz var. Artık bu, e, Eco Elegance'larda standart geliyor. Depo kapağını da şu şekilde açacak olursam gördüğünüz gibi fabrikasyon bu araba, e, L P G'li geldiği için L P G girişi depo kapağının içerisinde. Aynı Arkadaşlar iç tarafına geçtiğimiz zaman arka koltukların diz mesafesi hemen hemen altı parmak beş parmak mesafesinde boyutu var. Şöyle yani arka mesafe diz mesafesi gerçekten çok güzel. Sürücü koltuğu bana göre ayarlı. bir yetmiş dokuz boyum var.
Arka taraf inanılmaz geniş, gayet güzel. Orta kolçağımız var. Aynı şekilde kumaş kaplı. Arabada bildiğiniz gibi e, arka bağımsız süspansiyonları var. Konfor da çok güzel. Şimdi birazdan sürüşe, sürüşe geçeceğiz. Sürüşte bunları size anlatacağım. Arka yaşam alanı gayet tatmin edici, gayet güzel, tam bir aile arabası. Arka baş mesafemse dediğim gibi tekrardan bir yetmiş dokuz boya göre hiçbir sıkıntı çekmiyorum ve dik oturduğum halde böyleyim. Hafif yayvan oturduğum, biraz rahat oturduğum zaman ise arka yaşam mesafesinde hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu arabayı muadil C sınıf arabalarıyla birkaç e, özelliklerini kıyaslayacağım. En ilk gözüme çarpan burada arkada havalandırma panelinin olmayış, olmamış olması. E, genelde burada çift çıkış havalandırma oluyor. Art diğer modellere ve paketlerine göre de ekstra U S B çıkış, e, çakmaklı çıkış da koyuldu oluyor. Eco Elegance paketinde arkada havalandırma yok. Buralar arkadaşlar sert plastik arkalarda. Kapı kilitleri şu şekilde açılıyor. Normalde diğerlerinde hani böyle çubuk gibi oluyor. Bunda bu şekilde olmuş. Şurası kumaş kaplı, sert plastik. Şurası fırçalanmış, plastiğin fırçalanmış bir şekilde e, görüntüsü var. Hoş duruyor. Arka kapılar sert plastik. Ön kapılara baktığımız zaman evet buralar nispeten yumuşak plastik. Şuralar sert plastik aşağı doğru. Gene aynı şekilde dirseğimizi koyduğumuz yer kumaş kaplı. Şurada metal bir Civic logomuz var. Koltuk ayarları bu şekilde yapılıyor. İç alanı arabanın oldukça ferah olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar iç tarafına geçtiğimiz zaman şu şekilde şöyle bir kokpit bizi karşılıyor. Şurada e, hayalet dediğimiz ekranımız mevcut. E, dokunmatik, e, CarPlay'i, Android Auto'su olan bir ünitemiz mevcut. C V T şanzımanımız. Orta tarafta güzel bir kolçağımız, gayet derin ve işlevini şöyle yerine gayet getiriyor. Brake hold dediği normal diğer arabalardan da bildiğimiz auto hold fonksiyonu, elektronik park freni, ee, bir de Eco Elegance'larda gelen koltuk ısıtması var. Ön iki koltukta ısıtmalı geliyor bu arabalarda. Şöyle görebileceğiniz gibi tweeter'lar mevcut. Sunroofumuz burada. Şöyle göstereyim. Sunroofumuz mevcut. Açmasını, kapatmasını, ileri gerisini buradan yapıyoruz. Şöyle bir aydınlatmamız, aydınlatmamız mevcut. Şöyle anahtarı taktıktan sonra şöyle bir hayalet bizi karşılıyor. Bu ekranın avantajı şuradan da görebileceğiniz gibi L P G modu burada direkt e- ekrana entegrasyon şeklinde çalışıyor. Şuradan görebileceğiniz gibi L P G ışığı şu an yanıp sönüyor. Ee, kalan kilometre bilgisini burada gösteriyor. Şöyle bir güzelliği var. Araba benzindeyken benzindeki ortalama tüketim ve kalan kilometre bilgisini burada gösteriyor. L P G'deyken de L P G'de kalan kilometre ve benzin bilgisini bu ekranda gösterebiliyor.
Çok uyumlu ve gayet güzel çalışıyor. Ee, video artı olması için söylüyorum. Bu arabalar L P G aldıktan sonra e, belli bir sürelerde kalibre edilmesi gerekiyor. Şu tuşa iki kez bip sesi gelene kadar basılı tutuyoruz. E, L P G kendi tankını aldığımız L P G'ye göre kalibre ediyor. E S P'yi buradan kapatıyoruz. Parkı buradan, e, park sensörlerini buradan açıp kapatıyoruz. Sol tarafa gelecek olursam yan aynaların kontrol kumandaları burada. Kapı kilitleme açma tuşları buraya konumlandırılmış. Gayet güzel. Şu şekilde son bir görüntü alıyorum arkadaşlar. Arabanın sürüşüne geçmeden önce. Şöyle. Arkadaşlar şimdi arabanın içerisindeyiz. Ee, gördüğünüz gibi burada bir e, arayüzü var. Saat gösteriyor. Gayet güzel. Şu arka tarafta H D M I girişi var ve e, çakmaklık girişi var. Hemen şu ön konsolda telefonu koyduğum yerde şuradaki kablo buradan geliyor. Görüntü açısından da kablo oraya saklanabiliyor. Şöyle bir kullanışlı bir alanı var. İç hacim gayet güzel. Arabanın motoru son derece sessiz çalışıyor. Şimdi start veriyorum. İnanılmaz sarsıntısız çalışıyor. Bu YouTube'da video görmüşsünüzdür. Kaputa bir lira koyup araba çalıştırıyorlar ya. Bu arabada bunu yaptığınız zaman o bir liranın düşmeni, düşmesinin imkanı yok. İnanılmaz sessiz çalışıyor. Şimdi burada L P G e, yeşil olarak yanıp sönüyor. Dururken e, denedik bunu. E, araba L P G hemen geçmiyor. Kemer takılıyken gaza bastığım zaman el frenini otomatik indiriyor araba. Elektronik park freni vardı, var, vardı söylediğim gibi.
Lütfen yolcu emniyet kemerini takın.
Arabanın setlerden, şimdi önümde bir tane set var. Arabanın setlerden geçişi de oldukça yumuşak bu arada. Şöyle. C V T şanzımana sahip araba bildiğiniz gibi C V T şanzımanlarda bir e, belirli bir vites yok. Tek vites gibi düşünebiliriz. Sadece oranlar var. Bu oranları da arttırıp azaltabilmemiz için direksiyonda artı eksi shifterlarımız var. Direksiyona sabit, bazı arabalarda bildiğiniz gibi konsola sabitliyorlar. Direksiyon dönüyor, shifterlar burada kalıyor. Bunun böyle olması ergonomik ve kullanışlılık açısından gayet güzel. Eee... Arabanın konforu gerçekten çok güzel. Şimdi bu arabanın muadillerine baktığımız zaman, fiyat aralığına da baktığımız zaman Corolla var, Megane var. Benim daha önce kanalda da incelemesini çektim. Mesela Megane aracım vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şu önümde bir tane set var mesela. Şimdi setten geçeceğim. Son derece pürüzsüz, yumuşak geçiyor. İlk oturduğumda beni en etkileyen şey mesela bu arabanın sürüş pozisyonu. Megane'da biraz böyle hani B crossover, C crossover'larda yukarıdan bakıyorsunuz ya yola. Biraz yukarıdan duruyorsunuz. Bu arabada sürüş pozisyonu gerçekten çok güzel. En dibe kadar da indirdiğiniz veya yukarıda kaldırabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Sürüş pozisyonu gerçekten güzel, ayarlı oluyor. Kullanışlı da oluyor. Ben çok beğendim.
Arabanın fren hissiyatı çok güzel. Mesela şimdi şuradan bir örnek vereceğim arkadaşlar. E, Megane dedim az önce. Megane'da E D C çift kavram bir şanzıman mevcut. Megane'larda ufak manevralar yapmak istediğinizde E D C şanzımanın çalışma yapısından dolayı biraz hızlı davranıyor. Mesela bu arabada C V T var. Çok ufak gaz hareketleriyle araba size aynı şekilde cevap veriyor. Çok ufak hareketler yapabiliyorsunuz. Yani e, kabine hissettirdiği titreşimi, vibrasyonu son derece az. Onun haricinde zaten vites geçişleri vesaire E D C'nin ayrı olay. Onlardan bahsetmiyorum. İlk hareketi kazandırmadaki durumdan bahsediyorum burada. Bu şanzımanın çalışma, çalışma prensibi gerçekten çok iyi. Yani şu an mesela duruyorum. Son derece pürüzsüz. E D C'lerde şöyle bir şey var. Durduktan sonra araba tekrardan e, hafif gaz veriyor ki hani e, rolantisini ayarlıyor. Çalışma prensibi o şekilde. Araba şu an L P G'ye geçti. Hatta bayağıdır geçmişti. Yeşil ışık burada yanıyor. E, şu şekilde arkadaşlar, şu direksiyondaki kumandalarımızdan hayalet ekranımızdaki menülerde geçiş yapıyoruz. Şu e, artı eksinin altında gördüğümüz tuşla menü kısmını açıp burada mesela şu an L P G'de olduğumuz için yüz yetmiş dört kilometre L P G'mizde kalan mesafemiz var. yedi nokta yedi ortalamamız var. Benzine geçtiğim an bu iki kısımda değişiyor. Benzinin kalan kilometresi ve benzinin ortalama tüketimini buradan görebiliyoruz. Aynı şekilde yan kısma geçtiğim zaman ortalama hızı ve L P G'deki alttaki gördüğünüz bar L P G'nin kalan kısmını, dolu kısmını gösteriyor. Şu an hemen hemen yarısını bitirmişiz. dört saat otuz dört, e, dakikadır arabayı kullanıyoruz. kırk kilometre ortalama hızımız var. Buradan görebiliyoruz. Aynı şekilde arabanın, e, CarPlay bağlantısı var arkadaşlar. Şu şekilde menüyü açtıktan sonra şöyle Home'a basıyorum. Tamam diyorum. Şu an hızlanıyorum mesela araba. C V T'nin çalışma prensibi de tabii ki arkadaşlar. Şimdi bu arabada yüz yirmi beş beygirlik bir atmosferik motorumuz var. Ee, Megane'la karşılaştırıyorum ama karşılaştırırken Megane'daki motor bir üç T C yüz kırk beygir iki yüz elli Newton metre torktu. Şimdi bunun karşılaştırması tabii ki onu tutmayacaktır. L P G'ye uyumu bu arabanın yüzde yüz. İlk çalıştırırken benzinle çalışıyor. Sonrasında tamamıyla L P G ile. Yakıt tüketimi hakkında, e, merak ettikleriniz varsa hemen videonun sağ üst kısmına şimdi video bırakıyorum. yedi yüz elli kilometre gidiş, yedi yüz elli kilometre aynı yoluna dönüş videosu. Ayrı ayrı iki videom var. İkisinin de izlenmeleri yüksek. Oradan net bir tüketim, e, bilgisi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an iki bin üç yüz devirde mesela birazcık devirli gidiyorum. Bir kademe aşağı düştü. üç bin beş yüz devirde hızlanıyor. Ve araba şehir içi kullanımda son derece sıkıntısız. Sadece bir anda hızlanmak istediğiniz zaman C V T'nin yapısı gereği devir çevirmek isteyecek araba. Ee, o da içeri biraz fazla ses olarak geliyor. altı bin yedi bin devir civarlarına burası çıkıyor. C V T'nin çalışma prensibi de bu şekilde.
Ara, e, telefonu bağladığımız zaman gördüğünüz gibi hemen ekrana CarPlay geldi. CarPlay'de Google Maps'in haritaları var. E, aynı şekilde şuradan Android Auto'ya giriyorum. Şuradan mesela Spotify var. Spotify'a geçebiliyorum. E, kişi listeniz otomatik buradan çalabiliyor. Telefonun Android Auto'nun görüntüsü bu şekilde. CarPlay'de sorunsuz sıkıntısız çalışıyor. İkisini de denedim. Ben oldukça beğendim. Haritaları istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekranda gayet kullanışlı. Dokunmatiği tepkimesi geç değil. E, makyajsızlardaki ekranlardan bir tık daha hızlı. Bunun ekranı kullanışlılığı da çok güzel. Klimasını şu Climate yazan tuşa bastığımız zaman şuradan arttırabiliyorum. Mesela klimayı açtım şu an. Klima açtığım zaman arabanın kalkışında ve şu sıkışık trafikteki ilerlemesinde herhangi bir aksama olmuyor. Hani klima motoru devreye girdiği zaman illaki bir farklılık olur ya. Rölantisinde de bir değişiklik olmuyor. Ses olarak da herhangi bir fark olmuyor. Arabanın o durumunu güzel ayarlamışlar. Yani arabanın koltukları gerçekten çok güzel. Böyle Citroen'in de koltukları güzeldi. Citroen C dörtlerin de böyle kanepe gibi koltuğu olur ya oturduğunuz zaman. Gayet konforlu. Arabanın şuradan bagajını açıyoruz içer, içeriki taraftan. Bir tek düşündüğüm zaman aklıma gelen eksisi bagaj kapağının buradan açılması. Ya içeriden zaten açılsın tabii ki ama dışarıdan tuşu olmadığı için ya kumandadan açacağım ya da kapıdan açacağım. Başka şansım yok. Hayalet ekranı gayet kullanışlı, renkleri güzel. Şuradaki şöyle uzun bir çubuk var arkadaşlar. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor diyebilirsiniz. Bu ee, otomatik yağmur ve far sensörü olduğu için bu araçta. Bu yandığı zaman şöyle sağa atabilir miyim kendimi ki bakalım. Arkadaş yol vermediği için şurada kaza olmuş. Böyle ilerleyelim. Lafıma devam ediyorum. Yağmur ve e, far sensörü olduğu için bu arabada bir tünele girdiğimiz zaman otomatik farlarını çalıştırıyor. Şu tuşu sola çevirerek, tuş değil de bu çubuğu sola çevirerek hayalet ekranın parlaklığını kısabiliyoruz. Sağa doğru çevirerek de arttırabiliyoruz aynı şekilde. Buranın da parlaklığını şu üstteki tuş vasıtasıyla şurada gördüğünüz gibi arttırıp azaltma şansı mevcut. Şurada bir yeşil çizgi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yeşil çizgi de gaza ne kadar bastığımla alakalı değişiyor. Çok bastığım zaman ışığın şiddeti değişiyor gördüğünüz gibi. Yeşil olduğu zaman en ekonomik sürüşte gittiğim anlamına geliyor. Yani gaza ne kadar az basarsam burası daha çok yeşil oluyor. Gaza fazla yüklendiğiniz zaman burası beyaza dönüyor. Yani bunu anlatıyor. Ee, arabanın L P G'ye tam uyumlu olması inanılmaz bir özellik ve e, arabanın ekrana da uyumlu olması çok gerçekten güzel, avantajlı. Mesela harici bir L P G tuşu olur buralarda, hani sabitlerler mesela E R T durur. Bu arabada da hiçbir şekilde öyle bir şey yok. B R C'nin bir kiti mevcut bu araçta. Ee, Durduğunuz zaman sadece bazen arkadaşlar, o da her zaman duyulmuyor. Dışarıda L P G'nin çalışma sesi olur ya, hani çok hafif. O bazen duyuluyor. O da ve internetten araştırdığım kadarıyla herkeste olan bir sorun ve B R C kitlerinin bir tık sessiz çalışmasından dolayı olan bir konu. Arabanın bakım aralıklarına gelirsem on binde bir bu arabanın bakımı var. beş sene garantili bu araba. Bakım polen filtresi hariç şu günümüz videosunu çekiyorum. Tarihinde bakalım. Ayın yirmi bir, yirmi bir Mayıs'ta bin altı yüz seksen bin yedi yüz lira civarlarında polen filtresi değişmemiş haliyle e, olan yetkili servis fiyatları bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani gaz tepkimesi çok güzel. Yani arabanın ilerlemesi trafikte çok hoş. Gene yakıt videosunda da arkadaşlar bir konuya değinmiştim. Arabanın ee, şöyle şuraya döneyim. Arabanın e, şimdi led farları olduğu için geceleyin sürüşü çok güzel. Led farlarının hüzmesi biraz yukarı hüzmeliyor. Hiç sıkıntı yok. Gerçekten aydınlatması muazzam. Led sis farları da var aynı zamanda. Arka farlarda led far. Ee, selektör hızı gayet iyi. Ledlerde bazen tepkime yavaşlığı olabiliyor. Güzel. Far, e, otomatik far sensörü gayet hızlı çalışıyor. Bazı arabalarda yandıktan sonra mesela kapatması biraz sürer. Bunda gayet hızlı. Ee, ses sistemi V A G grubu gibi gayet güzel bir ses sistemi var. Megane eleştireceğim ikinci konu burada geldi. Mesela Megane'ın ses sistemi rezalet ötesiydi. Videomda da arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bas yerine başka bir şey, bas yok gibiydi zaten. Yani tiz zaten hak getire. Ee, bu arabanın ses sistemi V A G grubuyla kullandıysanız Golf'lerdeki, Polo'lardaki veya üst Passat'lardaki ses sisteminin giriş seviyesiyle hemen hemen aynı, hiçbir sıkıntı yok. Herkesi tatmin eder. Sunrooflu olması çok büyük avantaj. İçini gayet ferah yapıyor arabanın. Ee, direksiyon hissiyatı güzel. Megane'ın direksiyonu sadece bir tık daha hafifti. Bunun direksiyonu bir tık daha sert. Ee, ama hiçbir kullanışta hiçbir soruna yol açmıyor. Arabanın yavaş gittiğimiz zamanki ilerlemesi gerçekten çok iyi. Böyle ses sakin ilerliyoruz. Şurada bir setten geçeceğim. Gayet konforlu. Hiçbir sıkıntı yok. Bir tek arkadaşlar bu arabanın eksi olarak söyleyebileceğim bir şey. Yani bunu da söylemek için söylemiş oluyorum biraz ama kornası biraz taksici kornası derler ya. Uz-, hani Korelilerin, Japonların kornası gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde bir kornası var. Bir V A G'daki veya Fransızlardaki tokluk yok kornada. Eksi mi? Değil. Ha, böyle bir şey değindim. Shifter artı D altı yazıyor gördüğünüz gibi. altıncı kademe, vites değil. Ya arkadaş inanılmaz bir şey ya bugünkü trafik. Evet arkadaşlar şu an biraz gaza yüzde yetmiş civarı basıyorum. dört bin devirde tutuyor ve araba hızlanmaya devam ediyor. Bir dibine kadar bastım.
Bu şekilde bir hızlanması var.
S var, hiç bahsetmedim.
Evet, S modu var aynı şekilde. Arkadaşlar otomatik şöyle S'ye aldım. Hemen gördüğünüz gibi devir yükseltti ve gazın tepkisi arttı. Direksiyon tepkisinde bir sertlik, yumuşaklık hissetmedim S'de kullanırken. Ama az bastığında hemen yürüyor. Bu, bu yol çok basılacak bir yol değil. Sadece göstermek, göstermelik olarak biraz yükselttim. Arkadaş herkes uyuyor bugün, inanılmaz ya. Kliması gayet güzel soğutuyor. Aklıma gelmişken bunu da ekleyeyim buraya. Mesela fren hissiyatı çok güzel. Şu an kademeli yavaşlıyorum. Duruşu da çok pürüzsüz. Yani en beğendiğim konu bu. Megane'dan inip buna bindiğim zamanki en hoşuma giden kısım bir, sürüş pozisyonu. İki, e, şanzımanın ayağınıza göre verdiği tepki. Bunu gerçekten çok beğendim. Onun haricinde motor konusuna vesaire girmiyorum. Çünkü karşılaştırmak imkansız. Bir atmosferik, birisi turbo benzinli. O başka bir videonun konusu. Ee, biraz piyasası bayram öncesine göre gerçekten arttı. Bayram öncesinde bu içinde bulunduğumuz araba dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz doksan civarlarındaydı bu aralıklarda. Şimdi beş yüz elli beş yüz altmışlara çıkmış. Ee, düşünen varsa, hani benim daha önceden ön yargılarım vardı bu arabaya karşı. Hiç içine oturup kullanmamıştım. İki kere uzun yol yaptım bu arabayla. E, gerçekten sunduklarına göre parasını hak eden bir araba şu piyasada. Rakipleri Corolla, Focus, Megane. Ee, baktığımız zaman Focus'un fiyatı gerçekten Megane ve Corolla ve Civic'e göre çok yukarıda kalıyor. Megane'a göre tam Megane'ın da aslında karşılaştırma rakibi değil. Çünkü Megane'ın Joy Comfort paketi var bildiğiniz gibi. Joy'un bir üstü. Bu araba ecoelegance orta paket diye geçiyor ama sunroof'u var, CarPlay'i var, L E D farları var. Yani koltuk ısıtması var. Bunları Megane'da almak için ya zaman zaman ikona çıkmak gerekiyor. Yani brake hold'u var. Brake hold'u çok güzel çalışıyor bu arabanın. Aynı şekilde elektronik park freni var. Arabanın yani konforu çok güzel. Şehir içi kullanımına çok uygun. Şehir dışı kullanımına da çok uygun. Tam bir böyle aile arabası. Arkalarda bağımsız süspansiyon var. Megane'larda torsiyon çubuğu vardı mesela arkaya baktığınız zaman. Bu bile bu arabayı tercih etmek için bir artı seçenek her zaman. Zamanla da arabanın e, şanzımana vereceği tepkiye alıştıktan sonra C V T ile ilgili hiçbir şüphe kafanızda yaşamazsınız arkadaşlar. Yani ilerleyişi güzel arabanın. Trafik kullanımına çok uygun. Şöyle sağa geçsem önüme atlayacaklar yoksa.
yedi nokta sekize çıktı bizim ortalama tüketimimiz. yüz altmış dört kilometre kalan range'imiz var.
Ama performanslı sürüş.
Evet, performans işte, o da doğru. Aynı şekilde katlanır aynalarımız var. Söylemeyi unuttum. Ee, elektrikli aynı zamanda. Şu tuşla arka camları ve aynalarımızı elektrikle ısıtabiliyoruz. Aynı şekilde iç otomatik kararan iç, iç dikiz aynamız var arkadaşlar. Megane'da mesela bu yoktu. Hafif bir koyu cam filmi yaptırdığınız zaman çok ciddi sıkıntı çekersiniz. Bu arabalarda otomatik kararan iç dikiz aynası olduğu için film dahi olsa o kadar sıkıntı çekmiyorsunuz. Onun haricinde zaten kullanım olarak hiçbir sıkıntı yok. Ama gayet görevini güzel yerine getiriyor.
Macunköy'de oturuyoruz. Çankaya Üniversitesi'nde okuyorum. Arabayı ım, okula giderken kullanıyorum.
Aha.
Ee, otuz üç kilometre gidiş, otuz üç kilometre geliş, altmış altı kilometre kullanıyorum.
yetmiş günlük yetmiş kilometre.
Günlüğü yetmiş kilometre. Ortalama bazen beş sekiz altı iki arası değişiyor.
Aha.
Hani seksen iki sabit gidiyorum ama. Hani biraz daha arttırdın, hani ara, ara sıra yüz yüz ona çıktığınızda Şaşmaz üzerinden falan gidiyorsak ya da dönüş Şaşmaz üzerinden yapıyorum.
L P G tüketim değil mi bu?
Evet evet.
Aha.
Şaşmaz üzerinden yapıyorum. Orada trafik oluyor. O zaman işte altı buçuk görüyor ama yani çok tek tek oluyor bu. Genelde en yüksek altı ikiyi görüyor ortalama.
Hmm. Yok, gayet güzel.
seksen iki kullanımda.
Yani şu önceki L P G videosunda da arkadaşlar arabanın tüketimi şu, e, on litrelerde şu an L P G'nin litresi seksen yedi, yani seksen doksan kuruş arasında bir tüketimi, tüketime sahip araba. Yani şu piyasada şundan iyisi bilmiyorum daha nedir yani. L P G artık. Çünkü önceden benzine yakındı. Benzine makası da açıldı artık. Tüketim konusu dediğimiz zaman artık bu araba bir, bir adım önde her zaman baktığımız zaman. Yani atmosferik motor olduğunu bilerek, e, ona göre kullanmak lazım. E, zaten atmosferik motor olduğu için de bu araba zaten L P G yüzde yüz uyumlu. Bu arabanın yenilerinde arkadaşlar, e, F E kasaya geçti F C beşten. Yeni kasalarda forumlarda araştırın, internetlerde bakın. E, bir sürü de bu e, bayiye şikayet gidiyor bu şey hakkında. Motor yüzde yüz uyumlu olmadığı için hem L P G tüketiyor hem benzin tüketiyor. Öyle bir sıkıntı var. Bunların bir eksisi olarak arkadaşlar bu, e, L P G kalibrasyonu yapıyorlar bu arabalarda. VTEC açıp kapatmasından dolayı sakin veya, e, seksen kilometre bin beş yüz devir, bin devir civarlarında giderken bunlar, e, VTEC açıp kapattığı için, e, böyle bir silkeleme yapıyor hafif. Böyle bir sorunu var. O da L P, e, o da servise gittiğiniz zaman L P G ayarıyla düzeliyor. Ama yeni kasalarda bu sorun yaşayan bir sürü kullanıcı var ve daha çözebilmiş değil. Ben de forumlardan okudum. Bilgediğim kadarıyla böyle. Şu anlık böyle bir bilinmez var. İlla ki servis buna çözüm bulacaktır. E, bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Yani yeni kasa düşünen arkadaşlar da. Daha yeni kasayı kullanıp inceleme fırsatım olmadı. En kısa zamanda da onun incelemesini kanala ekleyeceğim. Kanaldaki video sayısını arttırmak için. Eee Civic'ten size aktarabileceklerim bunlar arkadaşlar. Son olarak da her zaman söylüyorum. Kırmızı da geçti ama.
Son olarak da şunu söyleyeceğim arkadaşlar. E, kanalımızdaki videoların yüzde doksan sekizini abone olmayan kişiler izliyor. yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir çok az kişi abone olan e, arkadaşlarımız izliyor. Videolarımı beğenip abone olursanız, kanala abone olursanız, yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Herhangi bir sorunuz varsa da zaten bütün yorumlardaki soruları cevaplıyorum. Gene cevaplarım. Arabadan aktaracaklar, aktaracaklarım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.